Evet. Gelelim terazilere. on sekiz yirmi dört Aralık haftası terazi burçlarını aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler bekliyor? Sadece beni takip eden takipçilerime niyet alıyorum. Beni takip eden terazi burcu takipçilerime niyet alıyorum. on sekiz yirmi dört Aralık haftasında neler bekliyormuş terazi ve yükselen terazileri? Hadi bir bakalım. Evet, teraziler bu hafta bir kararsızlık yaşayabilirler. Ee, bir karar aşamasında olabilirler. Hadi bir bakalım. Terazi burçları. İş hayatlarında bu hafta terazi burçlarını neler bekliyor? Allah Allah! Şeytanlar, korkular, yollar. Evet, terazi burçları haftaya böyle bir iniş çıkışla yaşayıp e, girebilirler. Bir de rüyalarınıza dikkat edin. Şeytanlıklar olacak iş hayatınızla alakalı, lütfen dikkat edin derim ben. Belki bunun rüyasını bile görebilirsiniz arkadaşlar. Uyarıcı rüyalar görebilirsiniz, buna dikkat edin. E, iş hayatınızla alakalı bir mutluluk yaşayacaksınız ama her şeye rağmen işle bağlantılı bir yola gidebilirsiniz. E, yıldızınızın parlayacağı bir dönemden de geçeceksiniz. Özellikle ayın on yedisinden itibaren bir yıldızınızın yükselmesi var, bilginiz olsun. Sadece iş hayatınızda şuna lütfen dikkat edin ki zaten siz bu şeytanlığı hissediyorsunuz. Gizli şeylerin ortaya çıkması var arkadaşlar. Arkanızdan iş çevriliyor olabilir. Dedikodunuz yapılıyor olabilir. Ayağınız kaydırılmak isteniyor olabilir. Bu şeytan burcu şey şeytan kartına çok dikkat edin. Ben buradan terazilere sesleniyorum. Ama iş hayatınızla alakalı işte önemli olan niyettir. Ben her zaman bunu söylerim. Niyetiniz iyiyse, niyetiniz asılsa gerisi boş. Bakın bir mutluluk yaşayacaksınız. Bunun üzerine iş hayatınızla alakalı bir yola gidebilirsiniz. Bir yolculuk yapabilirsiniz. Ve burada yıldız kartıyla beraber bu haftanın sonuna doğru böyle herkes tarafından iş hayatınızda dikkat çekeceksiniz ya da bir başarı elde edeceksiniz. Çünkü burada iki önemli kart var. Hadi bir bakalım terazi burcunu bu hafta aşk hayatında neler bekliyor? Evet, terazi burçları ciddi anlamda hafta ortasında ilişkinizle alakalı net ve keskin kararlar alabilirsiniz.
Aslında e, karşınızdaki kişiye değer veriyor olabilirsiniz ya da karşınızdaki kişi size değer veriyor olabilir. Ama siz yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz aşk hayatınızla alakalı ya da eğer bitmiş bir ilişkiniz varsa e, bu biten bir ilişkiye şans verebilirsiniz hafta sonuna doğru. E, aşk hayatınızda bir şeyleri gerçekten çok emek etmişsiniz. Dengede tutmak istiyorsunuz. Belki dengede olsun diye net ve keskin bir karar alacaksınız teraziler. Burada e, ben değerliyim e, de diyebilirsiniz. E, ama burada e, yeni başlangıçlar yapmak için risk almak gerekiyor. Belki de bu ilişkiyi bir risk olarak da görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama şurada çok bariz net belli ki teraziler aşk hayatlarıyla alakalı keskin ve net karar alacaklar. Evet teraziler. Bakalım mı bu hafta biz ne yapacakmışız? Teraziler ne yapacakmış? Neye dikkat edecekmiş bu hafta? on sekiz yirmi dört Aralık haftasında. Hadi bir çekelim. Egonun hileleri dedi. Evet, kendini neyden koruyorsun? Kalbinin rehberliğini takip et. Kendini neyden koruyorsun? Soğuk olma bu kadar. Bu kadar soğuk olma. Kalbini takip et dedi. Bakın burada zaten o kadar keskin net ortada çıktı ki. E, terazileri sesleniyorum. E, gerçekten bir karar alacaksanız kalbinizin sesini dinleyin, olur mu? O kadar güzel verdi ki bayıldım. Evet, aldık, kabul ettik, öyle de oldu. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Pazartesi günü canlı yayında tarotla hepinizin sorularına cevap veriyorum. Buradan davet etmiş olayım. İsteyen herkes Instagram sayfamdan izleyebilir, katılabilir. Çarşamba günü de e, canım e, astrolojinin sultanı Serpil Hanım. on iki burcu e, şöyle bir iki bin yirmi dört yılına dair bir genel bakım yapacağız. İşte aşk hayatlarında neler bekliyor, on iki burcu iş hayatlarında neler bekliyor, kimler kariyer yapacak, kimler evlenecek, kimler evde kalacak, bunları konuşacağız. Çarşamba günü de yirmi bir otuzda bunun bilgisini de vereceğim zaten ben sizlere. Ee, isteyen herkes katılabilir. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.